Merhabalar.
Herkese merhabalar çocuklar.
Şimdi biz bunu açacağız.
Şimdi biz bu yumurtaları bir de yeni gördük. Yeni mi çıkmış bilmiyoruz. Toy Box'un bu topunu açacağız. Toy Joy'lar aldık. Kinder sürprizler aldık. Hadi bakalım içlerinden neler çıkacak. Biraz yaklaşsana Kuzey ablana doğru. Seninkine de bakayım anneciğim. Seninkine de bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Zor mu açılıyor? Bakalım. Bir dakika oğlum. Bakalım şimdi. Açmaya çalışalım da nasıl açacağız? Aa, çok zor. Açılacak yeri yok mu bunun?
Yok.
Durun bakalım. Bir yerden bulacağız elbet. Aa, gerçekten çocuklar çok zor.
Açarsın anne.
Tamam, açmaya çalışıyorum. Oscar, meraklı Oscar da geldi.
Yemiştim ıslak.
Tabii ıslak mamasını yedi o da.
Seni gibi sıpa seni.
Aa.
Ben sana bir bıçak getireyim.
Evet, bir bıçak getirsen bana tatlı bıçağı.
Ay, Kuzey getiriyor.
Tamam, hadi otur.
Ben
Kuzey mamanı yedin mi? Tamam, Toy Box'unu aç bakalım.
Açamayacağım.
İstersen yumurta aç. Kinder Joy'ları açabilirsin.
Kuzey'e bak.
Getir anneciğim, dikkatli ol.
Oo.
Tamam, dikkatli ol.
Bu nasıl açalım?
Dur, açacağız şimdi, bekleyin. Oscar bir çekil. Bunların başka yolu yok zaten böyle yırtmadan. Al bakayım anneciğim, böyle kolay açabilirsin. Kuzey sen bıçakla oynama, bana ver annem. Ben açayım şimdi. Sonra siz devamını açın. Ben biraz yırtayım. Açtın mı Masal?
Evet.
Hadi al anneciğim. Bakalım. Bakalım kutusuna. Dur bir dakika, açmadan bakalım nasıl bir şeymiş. Nasıl açılıyor acaba Masal? Öyle basıyor musun? Dur kızım dur. Bunun açılma şekli başka bence. Aa, Ne değişik Masal.
Evet, basılıyor.
Basıyorsun bunlara galiba tek tek. İşte aç bakalım. Dur yere koy, biz de görelim. Aa, parça parça.
Bunlar nasıl açılıyor ki?
Açılmıyor.
Açılıyordur anneciğim. İşte açılıyor. Aa, orada ne var?
Hava çıktı.
Bakalım. Dövme çıkmış. Hamur çıktı.
Kuzeyden de çıkar. Kuzey senden açamıyorum.
Tabii ki Kuzey'den de çıkar.
Arkadaşlar açamıyorum.
Açamıyor musun?
Hediyeler çıktı.
Seninkini bir daha yırtalım ver. Bize de göster Masal, tamam mı? İçinde ne var? Neymiş o?
Ama aa şeker.
Ha, şeker varmış.
Bize çok güzel hediyeler var. Bakalım benim için anne.
Onda ne var? Hamur ve kalıp var.
Güzel çok güzel bir hediye çıkar.
Onda ne var?
Oyuncak.
Bakalım. Ha, bir de oyuncak varmış.
Oyuncağı açıyorum.
Dördünü de açtın mı?
Evet.
Ha, çok güzel yapmışlar.
Anne niye bu açılmıyor?
Hadi dur seninkini de açalım.
Bir dahakine de alıyor.
Oğlum böyle alırız anneciğim. Böyle bastırıyoruz Kuzey. Böyle bastırıyoruz. Açıyoruz. Oscar çeki bakalım. Abinde neler çıkmış bakalım.
Abi değil.
<laughs> Dur. Şunu da çıkart. Aç tek tek anneciğim onları. Ne var sende, ne çıktı Kuzey?
Evet.
Aa, hamur. Şekil çıkmış.
Biraz şunu bak.
Dur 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 ablası dur. Sen seninkileri mesela kenara topla.
Senin
Daha bunları açacağız ya. Masal bakayım, sende de çok güzel bir şey çıkmış. Ah Kuzey aç hadi.
Bu da zor çıkıyor.
Zor mu açılıyor bunlar anneciğim?
Ben hamurunu açacağım biraz koyayım.
Dur bir dakika açma.
Bir tane daha.
Aç. Heh. Bakalım bakalım.
Tamam mı?
Aa, dövme de çıkmış Kuzey. Dövme yaparsınız. <laughs> Bir de böyle bir şey çıkmış. Taso. Orada ne çıktı oğlum? Aa, oyuncak. Bir de bir dondurma kalıbı. Hamurlar için. Şu oyuncağına da bakabilir miyiz?
Bakayım. Bakayım ne oldu? Anne bana
Çok güzel.
burada da.
O, bir tane daha mı var? Aa, orada da şeker.
Arkadaşlar. Ben çekemeyeceğim.
Hadi öbürküleri de açın bakalım. Neler var?
Bekleyin çocuklar, oyuncakları yapalım diye.
Ama oyuncakları sonra yaparız. İçindekilere bakalım.
Dur, gösterelim. Ya, o benim de kuzey ama.
E tamam, sen bunu aç annem. Şimdi ne açıyorsun Kuzey?
Ben size kendimi istiyorum azıcık.
Galiba. Tamam, yersiniz sonra. Toy Joy açıyoruz. Çöplerinizi bana.
Hayır, toy box.
Yok, Toy Box değil bu, Toy Joy. Hadi aç bakalım ne oyuncağı çıkacak.
Bak. Bundan mı diyorum?
Bakayım. Bundan da dövme çıkmış. Kartal dövmesi.
Arkadaşlar bak.
Göremedik oyuncağını.
Sakız.
Aa, yine bir dinozor. Bunlardan da hep aynı şeyler çıkıyor. Küçük dinozorlar. Şu çöpünü alayım. Çöplerinizi alayım. Şunları şöyle koyalım. Tekrar oynarsınız onlarla. Bu halkalarla da oynarsınız. Açamadın mı? Çocuklar için yapılan şeyler ne kadar zor. Aa, bir tane de böyle topaç gibi bir şey çıkmış.
Ya. Boş ver ya. Şunu açayım önce. Yeni bir tane.
Yine bir dövme. Bakalım ne dövmesi? Ahtapot dövmesi çıkmış.
Bak. Şimdi şu çocuklarla oynayabilir miyim?
Ver bebeğim sen bana.
No.
Durun durun. Kendi şeylerinizi alın.
Aa, Kuzey.
Hayır, herkes kendininkini alsın.
Anne. Anne.
Zaten hamur aldık size.
Ay, açmayacağım ama.
Tamam, açmayacağım.
Ama açmayacağım.
Hadi aç kızım şunu.
Dur ben bunu yedim.
Bebeğim şunu aç bakalım. Sonra yersin onları.
Aa.
Hadi.
Tamam. Bu şekilde yemek istiyorum.
Tamam. Aç bakalım. Ne çıktı? Ne çıktı kız? Aa, tatlı. Bu ne ya? <laughs> Bence bu parmak oyunu, biliyor musunuz? Ho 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 ho. <laughs> Kötü bir adam. <laughs> Oscar dur. Kötü bir adammış.
Hayır. Kötü adam değil.
<laughs> Hadi başka var mı?
Aa, ne yapıyorsun?
Oscar yapma anneciğim. Bak bir tane daha var.
Ben çok güzel bir şey çıkacak.
Hadi, Kuzey gel, yumurtalarınız da var.
Şeyler sana göre.
Evet. Yumurtalarınız da var oğlum daha.
Buna da büyük bir şey çıktı.
Aa, o ne? Bakalım.
Burada bir araba çıktı. Bunu koyayım.
He, <laughs> Oscar.
<laughs> Çok eşekçim değil mi çocuklar?
<laughs> Evet.
Çok eşek çocuklar.
Kuzey bak bu. Bunu açabilirsin oğlum. Ben açayım. Çok zor çünkü bunlarda. Bunu da açabilirsin.
Paketi var.
Aç.
Çocuklar.
Bakalım. Masal bakalım.
Bekle.
Eline koy.
Dur şuraya bakın.
Gitme bir yere anneciğim. Oraya bakamıyoruz ki. Bakayım. Göremedik. Aa, M harfinden, hem de masalın M'si. Sen de yumurtalarını aç tatlım.
Ben açabilirim.
Açabilecek misin? Hepsi çok zor açılıyor maalesef.
Ben Biliyor musun?
Heh. Bıçağımız vardı. Bıçağımızla bir delelim şöyle. Kuzey al bak, bunlar senin. Heh, açtın anneciğim. Kuzey ne çıktı böyle? Koy buraya. Aa, inanmıyorum. İkisi de aynı çıkmış galiba Kuzey. Ay evet, iki tane aynı şey çıkmış.
Ya çok.
Sana ne çıktı?
Kuzey, o benim. Ama kaşığı nerede?
Aa, fok balığı bunlar.
Kuzey, bunlar buradakiler benim.
Bunları yapmamız lazım ki. Sonra da gösterelim. Senden ne çıktı Masal? Yumurtalardan.
Kuzey, o benim de. Bir tanesi benim.
Tam bir tanesi ablanın. Şöyle bir fok balığı çıkmış ama bunları yapmamız gerekiyor. Masal sen de aç bakalım anneciğim.
Ya açtım.
Hani bu yumurtalarını açtın mı bu oyuncaklarını? Ne çıktı? Bu ne?
Ya.
Bu ne ki? Hiç anlamadım.
Maske gibi bir şey işte. Maske gibi bir şeydir.
Aa, sana da değişik bir şeyler çıkmış Masal. İşte bunları yapacağız.
Adı.
Ondan sonra tekrar gösteririz.
Dur.
Öbürküsünü de aç. Bir tane daha yumurtam var.
Ay dur şunu.
Ha evet, resimleri var. En azından resimlerini gösterelim. Aferin. Değil mi? Resimleri var bunların.
Çocuklar bakın.
<laughs> Oscar.
Deli gibi.
Heh, ne resmiymiş bakalım tatlım.
Deli. Bu da görünmüyor.
Sana ne çıkmış? Bize böyle bir fok balığı çıkmış. Bakalım. Böyle bir şey çıkmış. Anlamadık.
O bir ev.
Evet, kağıtlarını kaybetmeyelim. Aç anneciğim şu yumurtanı da.
Ya.
Sen ne bekliyorsun sen? Ne bekliyorsun sen?
Eşek.
<laughs> O da bir şeyler bekliyor.
Kuzey.
Dur kızım, arabasına dolduruyor şu anda.
Kuzey.
Bir şey yapmıyor. Şimdi aç bakalım ondan. Son sürpriz yumurtamız. Bakalım neler çıkacak.
Bu güzel bir şey çıkıyor.
Aa, bir şeyler sallanıyor orada. Oscar dur. Kuzey dur, ablanınkine de bakalım. Ah! Döküldüler. Onlar ne, bir görseydik parçaları.
Bakın şuraya.
Bakalım.
Durun.
Böyle bir şey. Aa, papağan bunlar Masal. Nasıl oluyormuş resmini görelim. Göster bize resmini anneciğim. Şöyle çevirmemiz lazım. Ha, döndürüyorsun. Döndürmeli bir şey. Başka yok mu? Başka kalmadı mı?
Yok.
Bitti mi?
Evet.
Çocuklar, o zaman hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Kanalımıza lütfen abone olun. Bize destek olun.
Evet.
Görüşmek üzere. Oscar da hoşça kalın desin. Oscar, hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.